İnsanın kendine dair farkındalığı ile ilgili adım atması gereken ilk alanın sorun benim sorunum yaklaşımını benimsemek olduğuna inanıyorum. Bu ne demek? Aslında yaşadığımız özellikle olumsuz durumlarda genelde ne yapmayı tercih ederiz? Parmakla karşı tarafı ya da kendimiz dışındaki olayları, durumları işaret ederiz. Suçlu dışarıdadır. Sorun benim sorunum değil. Matematikten kötü not aldım çünkü sorular çok zordu. Matematikten kötü not aldım çünkü hoca bana kafayı taktı. Sabahları işe bir türlü yetişemiyorum çünkü trafik çok yoğun. Bunların hepsi aslına bakıldığında sorun benim sorunum yaklaşımında suçluyu dışarıda aramak. Peki sorun benim sorunum yaklaşımı ne söylüyor? Diyor ki öncelikle şu şekilde parmak dışarıyı gösterdiğinde üç parmağın da seni gösterdiğini unutma. Önce kendine dön. Yani bu durumla ilgili ben ne yapabilirim? Neyi farklı yapabilirim? Neyi kontrol edebilirim? Aslında bu bir noktada kontrol odağının içeride ya da dışarıda olması durumunu da özetliyor diyebiliriz. Kontrol odağımız ne kadar içimizdeyse, problemleri ne kadar kendi kontrolümüz altına alabileceğimize inanırsak çözümlerde o kadar başarılı oluruz. Covey'in benzetmesi ya da tabiriyle ilgi alanı, etki alanı. Bizi ilgilendiren koskocaman bir daire içerisinde yaşıyoruz ama o dairenin içerisinde etki alanımıza çekebileceklerimiz neler? Yani üzerinde fark yaratabileceğimiz etki alanımıza çekerek kendi adımıza veya başkaları adına farklılaştırabileceğimiz ne? Kazanan tutum, yani olumlu bakış açısı, proaktif yaklaşım, bunların hepsi aslında bize şunu söylüyor. Dış parmağınla dışarıyı gösterip suçlu aramaktansa önce kendine dön ve kendinle ilgili ne yapabileceğine bak. Sorun başkalarının değil, senin sorunun. Bunu unutma.